Zamanı her gün yaşıyoruz. Sabah alarmın çalmasıyla gözümüzü açıyoruz, işe veya okula yetişmeye çalışıyoruz. Takvimlerde günleri işaretliyoruz, toplantılar, doğum günleri, sınavlar hep zamana göre planlanıyor. Gün içinde, saat için belki onlarca kez elimizdeki telefona bakıyoruz. Ama işin ilginç yanı şu, zaman hep aynı hızda ilerliyor gibi görünse de, bizim algımızda sürekli değişiyor. Çocukken oyun oynarken saatler bir türlü geçmek bilmezdi. Yaz tatilleri sonsuzmuş gibi gelirdi. Ama büyüdükçe zaman sanki hızlanıyor. Tatiller göz açıp kapayıncaya kadar bitiyor, yıllar peş peşe akıp gidiyor. Dakikalar aslında hep aynı uzunlukta ama hissettirdikleri farklı. Sevdiğimiz bir şeyle meşgul olduğumuzda zaman su gibi akıyor, sıkıldığımızda ise adeta donup kalıyor. Bu yüzden günlük yaşamda zaman sadece bir ölçüm aracı değil, aynı zamanda duygularımızla, ruh halimizle iç içe bir deneyim haline geliyor. Zaman kavramı binlerce yıl öncesinde de insanları büyüleyen bir gizemdi. Antik uygarlıklar gökyüzüne baktıklarında sadece yıldızları değil, zamanın akışını da okumaya çalıştılar. Antik Mısır'da güneşin doğuşu ve batışı hayatın ritmini belirliyordu. Nil'in taşkınları bile zamanı ölçmek için bir tür takvimdi. Güneşin gökyüzündeki hareketi, insanlara günleri, mevsimleri ve hatta ömürlerini düzenleyen bir işaret gibiydi. Yunan dünyasında filozoflar bu gizemi daha derin sorgulamaya başladılar. Aristoteles'e göre zaman, hareketin ölçüsüydü. Yani zaman, evrende bir şeyler değiştikçe var oluyor, hareketsiz bir dünyada ise zamanın da var olamayacağını savunuyordu. Bu, bugün bile tartışılan güçlü bir düşünceydi. Ama işin en çarpıcı kısmı, filozofların da bazen çaresiz kalmasıydı. Augustinus ünlü sözünde şöyle der: Zaman nedir? Biri bana sormazsa biliyorum ama sorulduğunda açıklayamıyorum. Bu cümle binlerce yıldır süren kafa karışıklığının özeti gibidir. Antik çağlardan günümüze kadar zaman kavramı sadece bir ölçüm aracı değil, insan zihninin en büyük bilmecelerinden biri olmuştur. İnsan, zamanı anlamak için gökyüzüne bakmış, mitler yaratmış ve felsefeyle onu çözmeye çalışmıştır.
Modern bilimin yükselişe geçtiği on yedinci yüzyılda insanlık evreni anlamada yepyeni bir döneme girdi. Bu dönemin en parlak yıldızlarından biri de hiç kuşkusuz Isaac Newton'du. Newton yalnızca hareket yasalarını ve yerçekimini keşfetmedi. Zaman kavramını da derinlemesine düşündü. Newton'a göre zaman, evrenin dışında her şeyden bağımsız, mutlak bir şekilde akıyordu. Onun zihninde zaman bir tür görünmez nehir gibiydi. Biz fark etsek de etmesek de bu nehir hep aynı hızla akıyordu. Newton bunu bir sahne metaforuyla da açıkladı. Ona göre zaman dev bir tiyatro sahnesi gibiydi. Biz insanlar, gezegenler, yıldızlar ve bütün evren bu sahnede rollerimizi oynuyorduk. Ama sahnenin kendisi, işte o hiç değişmiyor, hiç etkilenmiyordu. Sahne vardı ve zaman onun üzerinde mutlak bir düzen içinde ilerliyordu. Bu fikir, dönemin bilim insanları için devrim niteliğindeydi. Çünkü artık zaman sadece gökyüzüne bakarak ya da ruhsal deneyimlerle değil, matematiksel bir kesinlikle tanımlanabiliyordu. Newton'un bu yaklaşımı yaklaşık iki yüz yıl boyunca bilime ve düşünceye yön verdi. Sanayi devriminden mekanik saatlerin yaygınlaşmasına kadar tüm dünya Newton'un mutlak zaman anlayışının etkisi altında yaşadı. Ama ilerleyen yüzyıllarda bilim ilerledikçe bu mutlak zaman fikri yeniden sorgulanacaktı. yirminci yüzyılın başında bilimin sahnesine genç bir dahi çıktı. Albert Einstein. O, zamanı Newton'un düşündüğü gibi sabit ve değişmez bir şey olarak görmüyordu. Aksine, zamanın evrenin dokusuna işlenmiş, esneyen ve bükülen bir kavram olduğunu ileri sürdü. Einstein'ın görelilik teorisine göre zaman, tek başına akıp giden bir nehir değildi. Uzay ile birlikte kozmik bir kumaşın iplikleri gibiydi. Ve bu kumaş, büyük kütlelerin etkisiyle eğiliyor, bükülüyor, hatta hızla hareket eden gözlemcilere göre farklı hızlarda akıyordu. Düşünsenize, bir astronot ışık hızına yakın bir hızla yolculuk yaparken, dünyada kalan bir insana göre zamanı daha yavaş yaşayabilirdi. Yani iki kişi aynı anda yola çıkıp farklı hızlarda yol alsa, geri döndüklerinde artık aynı yaşta olmayacaklardı. Bu fikir o dönem için akıl almaz bir devrimdi. Çünkü Einstein zamanı evrensel bir sahne olmaktan çıkarıp olayların içinde şekillenen bir karaktere dönüştürmüştü. Zaman artık tek ve mutlak değildi. İzleyiciye bağlı, gözlemciye göre değişen bir deneyimdi.
İşte bu yüzden Einstein'ın görelilik teorisi yalnızca fiziği değil, evreni algılama biçimimizi de kökten değiştirdi. O andan sonra zaman sadece saatlerde ölçülen bir kavram olmaktan çıkıp evrenin en gizemli oyuncularından biri haline geldi. Bilim insanlarının üzerinde en çok düşündüğü sorulardan biri şudur. Neden zaman hep ileriye doğru akar? Geçmişten geleceğe doğru ilerleyen bu akış, geri döndürülmesi imkansız bir yolculuk gibidir. Mesela, kırılan bir bardağın parçalarının kendiliğinden birleşip masanın üzerine çıkmasını hiç görmeyiz. Ama sağlam bir bardağın yere düşüp parçalanması sıradan bir olaydır. Bu, doğanın temel yasalarından biri olan entropi ile açıklanır. Entropi, düzenin bozulma eğilimidir. Yani evrendeki her şey zamanla düzensizliğe doğru ilerler. Bu yüzden evrenin saatleri hep ileriye çalışır. Geri sarılamayan bir film gibi deneyimleriz. Her an bir sonraki ana doğru itiliriz. Bu kaçınılmaz ilerleyiş, hayatımızın anlamını da şekillendirir. Çünkü anıların geçmişte kalması, yaşadıklarımızın tek ve biricik olması, aslında zamanın okunun bize sunduğu en büyük gizemdir. İnsanlık tarihinin en büyük hayallerinden biri, zaman yolculuğu. Geçmişe dönüp hataları düzeltmek, atalarımızla konuşmak ya da geleceğe gidip bizi nelerin beklediğini görmek. Bu fikir hem mitolojilerde hem de modern bilim kurgu eserlerinde defalarca işlendi. Ama peki, bilim bu konuda ne söylüyor? Einstein'ın görelilik teorisine göre aslında geleceğe yolculuk mümkün olabilir. Eğer ışık hızına yakın bir hızla seyahat ederseniz, sizin için zaman daha yavaş akar, dışarıdaki evren içinse normal hızda devam eder. Yani geri döndüğünüzde sizin için sadece birkaç yıl geçmişken, dünyada on yıllar akıp gitmiş olabilir. Bu, teorik olarak bir tür geleceğe yolculuk. Ama geçmişe dönmek çok daha karmaşık. Çünkü zamanda geriye gitmek, neden sonuç ilişkisini altüst edebilir. Büyük Baba paradoksu diye bilinen meşhur bir düşünce deneyi vardır. Eğer zamanda geriye gidip dedenizi doğmadan önce ortadan kaldırsanız, siz hiç doğmazdınız. Ama siz doğmazsanız, geriye dönüp o eylemi nasıl gerçekleştireceksiniz? Fizikçiler bu soruya farklı bakış açıları getiriyor. Kimileri kara deliklerin veya solucan deliklerinin zamanda bir tür köprü olabileceğini düşünüyor. Kimilerine göre ise geçmişe dönüş imkansız ama geleceğe doğru bir pencere açık olabilir. Yani zaman yolculuğu hala sınırları belirsiz bir gizem.
Belki de asla mümkün olmayacak. Belki de geleceğin bilimi bu hayali gerçeğe dönüştürecek. Ama kesin olan bir şey var. Zaman yolculuğu fikri hayal gücümüzü ateşlemeye devam ediyor. Şimdi size yeniden soruyorum. Zaman nedir? Elinizi uzatsanız tutabilir misiniz? Yoksa sadece saatlerin, takvimlerin bize dayattığı bir yanılsama mı? Kimilerine göre zaman, evrenin en temel dokusu. Kimilerine göre ise zihnimizin düzen yaratma çabasının bir ürünü. Düşünün, eğer zaman olmasaydı, geçmiş ve gelecek arasında nasıl ayrım yapardık? Anılarımızın, hayallerimizin anlamı kalır mıydı? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Zaman gerçekten var mı? Yoksa insan zihninin yarattığı bir kavram mı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Çünkü bu yolculuk sadece benim değil, hepimizin birlikte keşfettiği bir serüven. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çünkü önümüzdeki videolarda zaman kadar gizemli, evrenin derinliklerine uzanan bambaşka sorularla karşınızda olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve unutmayın. Zaman akıp gidiyor ama merakınız sizi daima ileriye taşıyacak.